Kaç para var burada babacığım?
He, burada 70.000 var lan. Osman, bu paranın başına bir şey gelmez değil mi? Batırmazsın he. Bak burada oğlum yılların birikimi var ha.
Yok asla babacığım yani. Bu para senin kızınla torununun geleceğinin teminatı yani bana güvenebilirsin. Alo?
Alo Osman neredesin?
İşle alakalı bir durumdaydım şimdi.
Tamam ama neredesin?
Çok uzakta değilim. Birazdan gelebilirim.
Osman neredesin dedim.
Oldu, konuşuruz.
Ya ben bilmiyor muyum senin neler karıştırdığını? Şimdi sorarım ben sana.
Şimdi o arayan Yaren miydi lan?
Yok, benim bu işi beraber yapacağım ortak arkadaşım yani. O da işte bir taraftan kiralık dükkan mükkan bakıyor. Yani bu işimiz yapacağız hayırlısıyla çok zengin olacağız yani.
İnşallah oğlum, inşallah, inşallah. Aha lan, şişt, Yaren mi geldi? Yaren, kızım.
Ya ne bu paralar ya? Ne iş görüşmesinde misin sen? Babamın bundan haberi var mı?
Yani şimdi aslında bu da işle alakalı bir durumdu yani.
Kızım iş kuracağım diye para istediydi benden.
Ya ne işi baba ya? Motor alacak bu o parayla.
Ne? Ulan ben de saf saf inandıydım bu hıyara ya.
Yok yok ama yani motordan işle alakalıydı yani dükkanın demirbaşı gibi yani. Yani şey o da bir sermaye yani bir yerde şey.
Osman hadi yürü. Yürü eve gidiyoruz.
Ama bir dinleseydin yani.
Ya yürü hadi. Ya yürü ya hadi üf. Osman hadi evde soracağım ben sana. Baba kusura bakma görüşürüz.